Erzurum Asayiş Şube Müdürlüğü Devriye Ekipler Amirliği'nde polis memuru olarak görev yapmaktayım. yedi yıllık polis memuruyum. İki çocuk babasıyım. Dün rutin görevimizi ifa ederken Mumcu Caddesi'nde önümüzde bir kazaya denk geldik. Ee, küçük bir kızımıza araba çarptı. Onu gördüğümüz esnada hemen ivedi bir şekilde araçlarımızdan inerek hemen yol güvenliğini aldık. Bense kız kardeşimizin başına geçtim. Durumunu sordum. Ee, kalçasının ve kolunda ağrılar olduğunu bize belirtti. Diğer ekip arkadaşlarım yol güvenliğini aldı ki başka bir kazaya e, mahal vermemek adına. Ben de hemen telsiz marifetiyle ambulansı aradık. Ambulans gelene kadar çevredeki vatandaşlardan e, şemsiye buldum o esnada. Islanmaması için, başka bir hastalığa mahal vermemek için on beş yirmi dakika boyunca kız kardeşimle e, başında bekleyerek, aramızda da sıcak bir diyalog olarak o anda hemen babasıyla telefonda iletişim kurduk. Babasına kızının iyi olduğunu söyledim. Herhangi bir sıkıntısı olmadığını söyledim. Sakinleştirip e, serin kanlı kalmasını sağladık. E, o esnada gerekli görevimizi yaptık. Yani her Türk polisinin yapması gerektiği gibi biz de görevimizi yaptık. Aşırı derecede yağmur yağıyordu. E, kardeşimize gerekli müdahaleyi kullandık. Her meslektaşım da benim yaptığımı yapardı. İnanıyorum buna.